Beynimizin zaten kötüye meyilli olan doğasını artık sadece biyoloji değil, yapay zeka destekli algoritmalarda aktif biçimde kullanıyor ve yönlendiriyor. Platformlar bizim orada geçirdiğimiz zamanımızla kazandıkça biz kaybediyoruz. Bu bize negatiflik ön yargısının artık yalnızca bireysel bir psikolojik eğilim olarak kalmadığını, aynı zamanda dijital çağın yankı odalarında sistematik bir alışkanlık döngüsü yarattığını da gösteriyor. Yani özetle beynimiz zaten kötü habere meyilliyken karşımıza çıkan içerikler de bu eğilimi sürekli olarak besliyorlar. İşte bu bizi tam da bugünkü mektubun merkezine getiriyor. Neden beynimiz iyi olana değil, kötü olana yapışır gibi çekiliyor? Neden gün boyunca yaşadığımız 8 iyi şey değil de tek bir ters yorum bizi gece boyu uykusuz bırakıyor? Bu soruların cevabını birlikte arayacağız.